Herkese merhabalar. Seçime on dört gün kala seçim vaatleri özellikle emekliler, emekçiler, çalışanlar, sosyal güvenlik hayatına vaatler, dair vaatler hem muhalefetten hem iktidardan gelmeye devam ediyor. E, iktidar partisi şu anda e, bütün bu vaatlerini seçim sonrasına bırakmış durumda. Aslında şu anda da e, iktidar partisi istese yapabilir, bütün bu vaatlerini yerine getirebilir pozisyonda ve konumda hala seçime kadar. E, muhalefet bu vaatlerini de diyorum ya hani özellikle e, Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu üstüne basa basa vurguluyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu daha önce biliyorsunuz e, Kurban Bayramı'nda emekliye on beş bin lira ikramiye yatacağını söylemişti. Bugün Meral Akşener'den de yine böyle bir vaat geldi. Öncelikle şunu söyleyeyim lütfen, e, bunları dikkate alın. Çok önemli vaatler bunlar. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi değil Türkiye'de ve dünyada tabii ki. E, siyasetçiler öyle işte vaatlerde bulunup bu vaatlerini seçimden sonra unutup yollarına devam edecek pozisyonda ve hiç bunları söylememiş gibi davranacak pozisyonda değiller. Bunu sakın unutmayın çünkü çok çok önemli. Eğer e, bütün her şey o kadar kayıt altında ki artık sosyal medya var ve sosyal medyada ciddi anlamda e, neredeyse böyle e, çok büyük milyonlarca kişiyi kapsayan sanal mitingler gerçekleştiriliyor. Çok ciddi bir şekilde kamuoyu baskısı oluşturabiliyoruz artık vatandaşlar olarak siyaset ve siyasetçiler üzerinde sosyal medya ve bizim yaptığımız bu yayınlar sayesinde. O yüzden muhalefetin vermiş olduğu bu vaatleri lütfen dikkate alın. Aman işte şimdi vaat veriyorlar ama seçimden sonra unutulur giderler, unuturlar giderler demeyin sakın. Artık öyle bir şey olmaz, olamaz. Çünkü bütün bu vaatler hepimiz açısından kayıt altında ve seçimden sonra hepimiz bütün bu vaatlerini yerine getirmedikleri takdirde çok ciddi bir şekilde kamuoyu baskısı oluşturabilecek güçteyiz. Ve bir sonraki seçime kadar da zaten hani bir daha seçilemeyeceklerini gösterebilecek güçteyiz vatandaşlar olarak. Bunu her zaman ifade ediyorum ve tekrar söylüyorum. Gerçekten de patron sizlersiniz. Bunda artık en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Siyasetçiler de görüyorlar. Siyasetçiler artık vatandaşın güçlü, bilinçli, her şeyi takip edebilen, oyunun kıymetini bilen, her şeyden önce oyunun kıymetini bilen insanlar olduklarının çok farkındalar. O yüzden bütün bu vaatlerini yerine getireceklerine ben e, çok net bir şekilde inanıyorum. Onu söyleyeyim. E, getirmedikleri takdirde de zaten ne olacağını onlar da çok net bir şekilde artık görüyorlar. Bugün Meral Akşener Mersin'deydi arkadaşlar. Mersin'de çok önemli bir şey söyledi. Emekliye ve emekçiye yüzde elli zam yapacağız dedi. Meral Akşener olarak söz veriyorum dedi. E, isterseniz önce bir kulak verelim Meral Akşener'e. Ondan sonrasında e, hem e, diğer vaatleri hem e, seçime doğru neler yaşandığını, neler yaşanabileceğini birlikte konuşalım istiyorum.
Dünya Emekçiler ve Dayanışma Günü. Yani bizim gençliğimizde bildiğimiz şekliyle Dünya İşçi Emekçileri ve Dayanışma Günü. Bugün kutlu olsun. İşçilerimize, işgörenlerimize, emekçilerimize kutlu olsun. Buradan Millet İttifakı adına ve Meral Akşener olarak İYİ Parti adına bir söz vermek istiyorum. Ocak ayında emeklilerimize ve emekçilerimize yüzde elli beş zam yapılmasını istemiştim, yapmadılar. Şimdi on beş Mayıs'ta hayırlısıyla seçimi alacağız. Recep Bey ve arkadaşları emekli, Sayın Kılıçdaroğlu makamına, ondan sonra ilk yapacağımız şey Temmuz ayının başında bütün emekli ve emekçilerimize yüzde elli zam yapmaktır. Bunu buradan söylemiş. Şimdi bakın.
Evet, Meral Akşener de e, bu vaatlerde bulundu. E, Millet İttifakı adına dedi. Millet İttifakı adına söz veriyorum. Emekliye ve emekçiye, yani çalışana yüzde elli zam yapacağız dedi. E, şimdi şunu söyleyebilirsiniz. İşte kaynak nerede? E, neden bu kadar ekonomik, büyük bir ekonomik kriz yaşıyor ülke? İşte hazine boş, hazine boş, boş olduğu için de bu vaatlerini yerine getirmeleri mümkün değil diyenler olacak mutlaka, oluyor, bunu da biliyorum. Ama hiç öyle değil, biliyor musunuz? Gerçekten samimiyetle söylüyorum, hiç öyle değil. E, çünkü Türkiye'nin aslında çok zengin kaynakları var. Türkiye zenginleşebilecek ve çok kısa bir sürede zenginleşebilecek bir ülke. Sonuç olarak kaynaklarımızı eğer e, rant için harcanmazsa, e, çarçur edilmezse, hazine e, keyfi bir şekilde boşaltılmazsa Türkiye çok hızlı bir şekilde yeniden üretime geçip e, kendi ürünlerini kendi e, üretip yeniden o eski refah e, seviyesine ulaşabilecek güçte bir ülke. Dolayısıyla kaynak nerede diye soranlara aslında muhalefet partisi e, liderleri çok net bir şekilde kaynağı da gösteriyorlar. Eğer bu ülkenin parası çalınmazsa her türlü e, bu kaynak sağlanabilir deyip e, liste halinde sıra, sıralıyorlar neler yapacaklarını. Biz yıllardır burada onu söylüyoruz. Yani Türkiye'ye gerçekten de e, vatanı ve vatandaşı düşünen, ülkenin e, sadece ülkenin kalkınmasını, vatandaşın refahını ve huzurunu düşünen cesur siyasetçiler gelirse, cesur siyasetçiler yönetimde olursa bizim ülkemizin kalkınmaması, Avrupa'da e, çok böyle zengin ve güçlü bir ülke olmaması için, hatta dünyada çok zengin ve güçlü bir ülke olmaması için hiçbir neden yok. E, tekstil var, tarım var, turizm var, e, Denizlerimiz var, balıkçılık var. E, her türlü e, üretime sahip bir iklime sahibiz. Dört mevsimi yaşayabildiğimiz bir ülkede, ülkedeyiz. Dolayısıyla aslında e, her ürünümüzü kendimiz yetiştirebilecek güçteyken bugün e, yediğimiz her şeyi ama her şeyi dışarıdan getirttirip dolarla borçlanıyoruz. Bu neden mesela? Hani bunu sorgulamak lazım. E, bütün bunları e, düşündüğünüzde ve gerçekten de e, sorguladığınızda aslında sonuca varıyorsunuz. Türkiye'nin kaynağı yok diye bir şey yok. Türkiye'nin kaynakları var arkadaşlar ve e, muhalefetin, işte Meral Akşener'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, e, diğer muhalefet partilerinin vaat ettiği şeyleri, bütün bu işte emekliye, emekçiye, asgari ücretliye, çalışana, gerçekten bu ülke için alın teri döken insanlara haklarını vermemek için hiçbir neden yok. Kaynak da yaratılır, kaynak da mevcut. Yeter ki dediğim gibi ülkeyi ve ülkenin vatandaşlarını düşünen siyasetçiler olsun. Tekrar hatırlatıyorum, bu vaatler boş vaatler olamaz artık. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Bugün bu vaatleri e, söyleyen liderlere yarın iktidara gelirlerse eğer, on dört gün sonra iktidara gelirlerse eğer birkaç ay içerisinde bütün bunların e, hesabını sorabilecek bir güçte vatandaşlar. E, sosyal medya var, iyi ki de var gerçekten de. E, bütün bu e, kayıtları ortaya çıkarıp işte bunu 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 söylemiştiniz, siz bu sözleri vermiştiniz, bu sözleri yerine getirmediniz ya da ne zaman getireceksiniz diye e, bir baskı oluşturulduğunda zaten yapmak durumunda kalacaklar. Mesela E Y T ile ilgili özellikle geride kalan beş bin prim günü kısmi emeklilik hakları ile ilgili yine muhalefetin e, ciddi anlamda sözleri var. Yarım kaldığını biliyoruz, yarım yamalak çıktığını biliyoruz. Bu konuları da biz çözeceğiz diye kararlılıkla e, bu konuların arkasında duruyorlar. Bizler de duracağız arkadaşlar. Bizler de bütün bu kayıtları, bütün bu e, yayınları e, eğer vaatlerini yerine getirmezlerse işte ortaya çıkaracağız. Bakın siz bunu demiştiniz diyeceğiz. Sizlerle birlikte yine ciddi anlamda bir kamuoyu baskısı oluşturmaya devam edeceğiz. O yüzden sizler de lütfen E T V Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka ama mutlaka açın. Çünkü önümüzdeki süreç, bu on dört günlük süreç çok önemli bir süreç. Oyunuz çok kıymetli. Onu her şeyden önce lütfen bilin ve mutlaka sandığa gidin. Her ne olursa olsun sandığa gidin, oyunuzu kullanın ki hesap sorma hakkınız olsun siyasetçilerden.